Hafta öğrencilerinden kalma yemekler küflenmiş.
Öğrenmek değil Sayın Vekilim.
Düşün yani bak.
Bir an evvel neyse baksınlar, bizi
Küflenmiş yemekler var ya.
Ben size geçtim.
göndersinler evlerimize.
Evet, benim.
Heh.
Şimdi bakın ben buraya geldim. Gelin isterseniz bakın. Zerre kadar temizlik yok ve bize burada insanca muamele yapılmadı.
Ben şimdi onları sen aradığın için ben onları görmeye geldim arkadaşlar. Zaten ben pazar günü işimi bıraktım. Yani sizden daha kıymetli hiçbir şey yok.
Ya gerçekten, gerçekten vekilim öyle bir apar topar getirdiler ki bizi buraya.
Tamam, apar topar getirdiklerini ben de biliyorum.
Gerçekten yani.
Yıldırım Kaya, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Ankara Milletvekili.
Memnun oldum.
Allah devlete
Evet.
Benim ismim Yusuf, Yusuf Parlak.
zeval vermesin. Vekilim.
Biz işçi vizesiyle geldik.
Bizim ikamemiz var hocam.
Bizim ikamemiz var ve bizim sahat belgelerimiz
Şimdi anladım. Bakın, bakın hangi koşulda geldiğinizin bir önemi yok. Tedbir amaçlı bu alınıyor ama yapılması gereken şu. Burada sizin yiyecek, içecek, her türlü
anlıyoruz.
O da yok.
temizlik işleriniz yapılacak.
O da yok.
Ama şöyle demeyin.
Hiçbir şey yok.
İşçi gelen, Umre'den gelen diye bir ayrım yapmıyor.
Şimdi şöyle bir şey de var.
Bir kontrol sizin için bu yapılan, sizin için yapılacak.
Bize yapılsın kontrol.
Peki kontrol
Ama
Şu an doktor hiç kimse yok hocam.
amaçlı yapıldığını söyleniyor ama Sayın Vekilim.
Tamam, onlar gelecek.
Ne hemşire var ne doktor var, hiç kimse yok.
Şimdi bak, bak bir saniye. Ankara Valisi de şimdi geliyor. Ben Sağlık Bakanı'yla gidip görüşeceğim. Tamam mı? Ankara Valisi'yle görüşeceğim. Gençlik ve Spor Bakanı, çünkü ona bağlı burası. Onunla da görüşeceğim. Bu konuda elimizden gelen, sizin için faydalı olan neyse onu yapacağız.
Aha geldik. Vekilim. Vekilim bizi karantinaya aldılar ama karantina diye bir şey yok. Ahırdır ahır.
Vallahi biz burada hasta olacağız.
Ahır.
İnan ki bir ülkeden geldik
Böyle söyleyeyim, biz burada hasta olacağız.
Anladım.
hasta değiliz.